16. Ay. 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 Ağzına tüküreyim, ölüyoruz. Lan. Lan ölüyoruz. Etmem. Geliyor. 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 Çıkma sakın. Tüküreyim.
Hatırlıyor musun?
Ay.
Ya ben senden korkuyorum. Yapma şunu ya.
Kapalı kapalı. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok tatlı bir korku oyunu oynayacağız. Ve çok korktuğum için bu tatlı oyundan yanımda kardeşim var. Beyza ile birlikte oynayacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Ben burada Sıla'nın yanında onu korkmasını engellemek için buradayım.
Şimdi oyuna başlıyoruz. Hoş geldiniz. New game. The Mansion. The Mansion'ı mı oynayacağız? Normal oyun diyor bu.
Evet, The Mansion oyna.
Ben de varım seste. Tamam. Başlıyoruz.
Hello, I am
Aa!
Nasıl yapıyoruz?
and this is my home. Can you help us there?
Ay bu çok güzel.
Sign that lies at the end. Or is there even an end? I don't really know. Anyway, just go.
Tamam. Tamam. Ay bu çok güzel. Ama gitti. Ya korktum, ilk sen mi oynasaydın? İyi geceler, iyi geceler.
Valla ileride oyun değişecek ama bilmiyorum artık.
Ay bir dakika, bir kapıyı mı seçiyordum ben? Ötekini seçmek istiyordum. Ötekini seçmek istiyordum. Gerçekten çok tedirgin oldum. Ekran çok büyük değil mi Beyza?
Bence ekranı sen gittikçe büyütüyorsun kendine.
Ay böyle kapılardan geçerek mi ilerliyoruz?
Valla jumpscare'den şu an korkacak olan sensin çünkü bende ses yok yani görüntüde. Sadece görüntü var.
Ağzına tüküreyim, şu şey ne? Kemikmiş. İçinden geçiyor. Tamam, şu an jumpscare yok. Önce tatlış tatlış olur değil mi jumpscare'ler? Uhu. Bak 10. odadayız, daha jumpscare yok. Arkamdan ses geldi.
Herkes çok tedirgin bir şekilde jumpscare bekliyor. Her an çıkacakmış gibi herkes böyle.
Bu ne? Bu ne? Aa, hadi chat, hangisi? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sağ, sol. 2 sol oldu. 3 sol oldu. Sola gidiyoruz. Oy bu yol çok uzun. Hadi ya. 16. Ay. <laughs> Ay çok korktum.
Ben senden korktum şu an yani. Bir korktuğunda çok bağıran bir insan değil ama sıçrattın beni.
Ay bir dakika. Ya bir dakika. Ben bundan korkuyorsam bu oyunu oynayamam. Gözümü kapatmak istiyorum. <laughs> Beyza, çok korktum demin. Mesela bizim canımız falan niye var? Speed'imiz falan mı var? Nasıl speed basıyor? Aa, ben koşabiliyormuşum. Bir şey kovalasa ölmüştüm. Aa bak. Bu sefer korkmadım.
Buraya ilk geldiğimde burası bana çok tatlı gözükmüştü. Ama burada günlerdir buradayım artık ve artık burası çok parçit bir yer gibi ama parçit ne demek olduğunu bilmiyorum. Yani korkutucu bir yer gibi. Ve birisi beni izliyormuş gibi bir hislerim var diyor. Birisi beni izliyormuş gibi hissediyorum diyor. Ve bu hiç romantik değil diyor. Bir de sanki odaları kopyalayıp yapıştırmışlar. Takip ediyormuş gibi hissediyorum. Ve aynı odaları tekrar tekrar aynı odalardan geçiyormuşum gibi hissediyorum ama notlar bırakıyorum ki ilerlediğimi Şapi'ye kanıtlayabileyim ve inşallah işte inkim bitmez. İnşallah mürekkebim bitmez diyor. Çok susadım diyor.
Ay bir şey diyeyim mi? Sesli oynamak çok rahatsız ediciymiş. Ben buna gideceğim. Buna gitmek istiyorum. Ben koşamıyorum. Ben koşabiliyorum. Ay.
Aa, çok tatlı.
Ben sana dedim. Ay, ilk jumpscare'ım bir küçüktü. Hangi kapıya gidelim?
Sağ.
Sağ mı gidelim? Sağ. Oh.
Aa, bu ne?
Aa, bu ne? Keep that blood pumping.
Keep.
Aa, çok tatlı. Nasıl okuyorum? Ha, tamam.
Aa, çok susadığı için.
Mürekkebi içmiş. Ve hiçbir şekilde bir de romantikten bahsedip duruyor, diyor ki içtim diyor, hiç iyi bir tadı falan yok diyor. İğrenç bir tadı var diyor ve işte romantik değil diyor. Niye içiyor o zaman?
Aa, save diyor.
Aa, çok güzel. Aşağı gideceğiz bu arada, buna basarsak bizi aşağı götürecek.
Pray. Hadi götür bakayım. Ne oluyor lan?
Ay, komple oda olarak aşağı iniyoruz. Ben de bura açılacak zannettim.
Şimdi Ya bu ne? Bu niye böyle? Bu ne? Oy, bu ne?
Bence yukarı çıkarım. Daha aşağı inerek.
Aşağı gidelim.
Ne?
Aşağı.
Neyse tamam, hadi gidelim.
Uy.
Allah'ım şansıma tüküreyim. Boş. Nice. Yay. Orta. Çok bariz bir ölüm yolu orta.
Orta o zaman.
İyi tamam hadi gidelim ortaya. Ya bir sizi var ya.
Ay. Bir şey koştuğunu görsem arkamda.
Bak bir şey koştuğunu göreyim. Ben burada her şeyi elimden fırlatacağım. A not. Hani diyor ki bu hangi marka hangi şey hiç bilmiyorum diyor. Sadece tek bildiğim şey bunun çok metalik bir tada sahip olduğu.
O ne?
60'tayız son. Nice to see you back.
Ay.
Ya bu ne?
Hayatta kaldım ben.
Bir dakika, canım gider mi?
Çok mutluyum.
Merak ediyorum. Deneyelim mi? Asit mi sizce bu? Ah, not. Bu ne?
En sondakini anladım. Boğulmayı asla bırakmadım.
Ay. Ağzına tüküreyim, ölüyoruz. Lan, lan ölüyoruz. Ay bir dakika, çok korktum. Bunlar canlanıyor. Canlanıyor bunlar. Ya hayır, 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 ben bunu kabul etmem. Geliyor, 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 geliyor. Çıkmaz sokak. Ağzına tüküreyim. Koşamıyorum, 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 koşamıyorum.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bir dakika, çok korktum.
Allah'ım tam zamanında verdim, inanamıyorum.
Ağzına tüküreyim. Bırak, çıkmaz sokak değildir umarım, yoksa öldük.
Ay ya. Kalbim durdu.
Bir dakika. Durdurmam lazım oyunu. Bir dakika, biz sürekli bunlar mı takip edecek? Ağzına tüküreyim. Koşamıyorum, koşamıyorum. Koşmayı unuttum.
Dur sakin ol, sakin ol. Bunlar niye takip ediyorlar? Biz bir şey yapalım. <gasps> Ya bir yürü git.
Ya
Tam zamanında ya.
bunlar gelecek mi? Ben bunu yapamam. I can't do this challenge. I can't yani.
Sen hiç durma. Bizim durmaya ihtiyacımız yok.
Hep aşağıdan gideceğim.
Hocam ölümüne mi susadın ya? Niye aşağı gidiyorsun? Yukarı çık.
Pardon.
Yukarı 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 yukarı.
Ya bu gelecekse biz böyle mi oynayacağız?
Arkana baksana bir.
Ordu var düşünsene arkamda.
Ellerini sallaya sallaya geliyorlar şu an.
Beyza sus.
Ay bir de ben seslerini duymuyorum şu an. Room 120 diye bir tane korku oyunu vardı, hatırlıyor musun?
<laughs>
Ya ben senden korkuyorum. Yapma şunu ya.
Ya salak. I don't think that was wine. Bence de. Salak yeni anlıyor bu.
Çocuk sana kan içirdi kan.
Ben şu an çok tedirginim. Bir şey söyleyeceğim. Koşma harcamayayım değil mi?
Ya doluyor hemen zaten. Boş ver, koş gitsin.
<clears throat> Şey ya. Bir daha jumpscare çıkmaz değil mi uzun bir süre?
Ya çok korkuyor. Ananı.
Ya bir şey mi koş.
Ya sal beni.
Koş koş koş.
<laughs> Çok korkuyorum zaten.
I'm sorry.
Bir dakika koşmayı unuttum. Geliyor.
Altıma ediyordum o yüzden olabilir mi?
Geliyor. Geliyor. Duyuyorum böğürtüsünü. Ne olur gelme. Ne olur gelme. Ne taraftan gideceğim? Ağzını tüküreyim. Ah, git ne olur.
Ah! Orada şey var mıydı not? Olsa olur okuyamayız bunu.
Not mot okuyamam. Bana ne? Ne notu? Saçma saçma konuşma. Adam geliyor.
Hmm. Sağına soluna bak bir.
Ya bakamam bakamam. <gasps> Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Allah'ım bismillahım. Ay bir
Ya ne olur ya. Git. Şu an hiç eğlenceli değil. Bir de arada jumpscare çıkıyor.
ay tüylerim
Bir de 100 olacak az kaldı. Ah iyi ki geçmedim.
not.
Bir dakika.
Daha ne kadar ilerleyebilirim bilmiyorum diyor. Yazdığım notların hiçbirine karşılaşmadım. Ya ben ilerliyorum ya da birileri notlarımı alıyor.
Yok kardeşim kimse notunu falan almıyor merak etme. Oy. <laughs> Kendime jumpscare attım. <laughs> Yeter. Yeter ne olur.
I'm crying.
Delirtecek bu oyun beni. Bir de last room. Oy.
<gasps> Ay yüzdesin bu arada.
Keşke daha çok izleyen olsa.
Okey, kapıyı açmadan önce.
Bu arada kapılar demir olmaya başlıyor. Demir miydi? Ha demir daha önceki de demir.
Bekle.
Ay, şu kapının açılması çok gerici.
Muhteşem. Yıkılıyor şu an ortam.
Oy.
Ay, o neydi?
Aa merhaba yeni takipçi.
<gasps> Merhaba.
Hoş geldin.
Bir şey diyeyim mi?
Selam, hoş geldin.
Ödüm koptu.
108'deyim yani. Çok yok.
Ölürsem sana veririm ben bu arada.
Aha, not var.
Diyor ki bu benim son notum diyor. Başka not almayacakmışız yani. Burada asla kaçışımı bulmadan öleceğim.
Bence yalan.
Ama bu gerçekten doğru değil. Çünkü burası benim aslında kaçışımdı. Diğer her şeyden kaçışımdı burası benim diyor. Ve ölümüm çok romantik olacak diyor.
Oldu.
Bir ses duydum. Bu ne?
Ay, oy, bir daha run.
Ya ben ağlamak istiyorum. Buna gireceğim. Hayır, ne demek lock?
Lock.
Ne demek lock?
Arkana bakma, arkana bakma, koş.
Arkana bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım.
Bir yazı var.
Ya bak ben şimdi başlayacağım kapalı kapı.
No, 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 no.
Bir dakika. Geldiğimiz yere yalnız. Bir de koşmanı harcama.
Bak.
Not var, not var.
Oh my God. Okay.
Niye bitmiyor ya?
Bilmiyorum. Geri mi dönsek?
Ben
Daralıyor. Yol daralıyor.
bir dakika.
Bak daralıyor, görmüyor musun?
Evet saydı. Cidden. Yok koş.
Gidemiyordum. Çalışmıyordu. Çalışmıyordu. Gidemiyordum.
Bize koş.
Gidemiyorum. Kıpırdayamıyorum. Yürü git ya.
Aa evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.